Dünyanın neresinde olursa olsun bu güzel akşamı bizimle paylaşmak için aramıza katılan izleyicilerimize hoş geldin demek istiyoruz. Gördüğünüz gibi atmosfer muhteşem. Beklentiler ve heyecan zirvede. Tanıklık ettiğimiz bu muhteşem atmosferin oluşumunda mükemmel hava koşullarının da payı büyük. Koltuklara ulaşmak epey zorlu bir mücadele. Mertens! Oo, müthiş bir gol!
Ve rakip için işler şimdiden kötü görünmeye başladı. Bu kadar kaliteli bir futbolcudan böyle müthiş bir açılış golü yediler. Savunma için karşılaşmanın geri kalanı bu durumun tekrarını önlemeye çalışacakları uzun bir sınava dönüşebilir.
Elinden geleni ardına koymadı. Çok sert.
Evet, üst vücudundan da çok iyi güç aldı. Bu şutu durdurmak için mucize lazımdı.
Harika bir başlangıç. Şimdilik her şey yolunda. İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Mertens. Barış Alper Yılmaz kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Kafa topuna çıkıyor. Evet, topu kim alacak? Müthiş mücadele. Güzel uzaklaştırdı. Barış Alper Yılmaz. Önü aç. Osimhen. Ve gol! Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile. İnanılmaz bir gol. Son dokunuşuyla büyüledi.
Hızlı düşünüp hızlı oynadı. Zeka dolu bir gol.
Galatasaray cevapsız kalan iki gol attı. iki sıfır.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Möller Wolf.
Kibarlıkla yaklaşılacak bir mesele değil bu. Agresif oynanacak bir mücadele izliyoruz.
Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile. Topu kapıyor. Mertens. Daha iyi paslar gördük. Möller Wolf'e. Etkili bir baskı. Topu koparmayı başardı. Evet, kritik bir anda kaliteden ödün verdi.
Evet, ufak bir hesaplama hatası. Bu kadar basit.
Koopmeiners. Güzel bir fiziksel mücadele. Sert bir müdahale oldu. Topa değil, rakibe müdahale etti. Faul. Ve hakem sarı kart gösteriyor.
Gereksiz bir fauldü gerçekten.
Goes. Ve atakları şimdilik sona erdi. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Karşı atak geliyor. Yakalayabilirse enfes bir fırsat. Güzel vurdu. Çabasının karşılığını aldı.
Güzel karşıladı ama değil mi?
Kısa oynamayı seçtiler. Olmadı. Topu kaptırıyor. Topu uzaklaştırmak için orada. Galatasaray için güzel bir karşı atak şansı. Araya girdi. Güzel hamle.
Boş kaldı. Seçenekleri değerlendiriyor.
Two added minutes has been indicated.
Mert vurdu, gönderdi. Durdurak bilmiyorlar. Ve fark daha da büyüyor. Enfes bir bitiriş. Şahane oynadı.
Bence topu kontrol ettikten sonra gerisinin geleceğini biliyordu.
Ve ikinci golünü atıyor. Artık mutlak hakimiyet söz konusu. Vites yükseltiyor. Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. İlk yarının sonuna geldik. Bir takımın keyfi yerinde, diğerinin ise mutsuzluğu yüzlerinden okunuyor.
Son noktayı sanki maçın ilk yarısında koydular gibi duruyor. Şu dakikadan sonra bu durumun değişmesi için bir mucize gerekiyor.
Galatasaray ilk yarıda rahat. üç sıfır öndeler. Karşılaşma devam ediyor. Kurtulmayı başardı. Top kalecide. Kaan Ayhan. Osimhen müdahale hiç gecikmedi. Skor üç sıfır. Henüz bir değişim sinyali de görmedik. Mijnans. Osimhen. İşte şans. Ve gol geliyor. Artık mücadele değil, gösteri izliyoruz.
Güçlü kontratak diye buna denir işte. Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
Evet, hat-trick yapan topu eve götürür.
Takımına kattıklarının haddi hesabı yok gerçekten.
The goal scorer for Galatasaray after sixty minutes is number ten, Dries
Karşısında durulmaz, önlenemez bir güç olarak boy gösteriyor.
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı.
Mertens. The attendance for this match was seventy-two thousand three hundred six.
Rakip onu etkisiz kılmak için elinden gelen her şeyi yapıyor.
Evet, onu artık markajı aldılar gibi duruyor ama sanki biraz geç kaldılar.
Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. Barış Alper Yılmaz. Rakibini okumayı başardı. Tehlikeyi önledi. Osimhen. Evet, şut şansı. Ve direğin yanından dışarıda.
Daha iyi bir performans beklediğimizi söylemeye gerek bile olmaması lazım. Hem de böyle bir pozisyonda.
Substitution in progress.
Evet, hoca ilk oyuncu değişikliğini yaptı.
Bir sakatlık söz konusu değil gibi görünüyor. Bu değişiklik tamamen golü bulma adına yapılıyor.
Substitution for Galatasaray, number eleven, number forty-five, Osimhen, number ten, Dries Mertens, number ninety, coming on the field, number thirty.
Galatasaray aman kötü yakalandılar. İlerleyecek bir yol buldu. Şut şansı. Top ağlarda. Evet, artık absürt olmaya başladı. Resmen delirdiler.
Evet, artık son düdüğün gelmesini bekliyorlar. Utanç verici bir durum.
Karşılaşmaya imzasını atmak için çok beklemiyor.
The goal scorer for Galatasaray after seventy-two minutes is
Teknik direktörün istediği oldu. Etkili bir değişiklik.
Kalite farkı net bir şekilde ortada.
number nine, Mauro Icardi.
Mijnans. Topa ilk kim yetişecek? Ve şut! Olmadı. Top dışarıda.
Ah be! Ne fırsat ama! Ne fırsat ama!
Substitutions taking place.
Bakıyorum, sanırım bir değişiklik daha var.
Kendini parçaladı resmen. Taraftarlar da onun bu özverili oyununun farkında ve oldukça minnettarlar.
Torreira fırsat yaratmayı başardı. Güzel yakaladı. İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Hareketlilik iyiydi ama pas hedefini bulamadı. Keyif kaçıran bir durum.
Güzel okudu. Alexandre Penetra ön sezilerini devreye sokuyor. Martins Indi. David. Defansın arkasına. İlerlemenin yolunu buldu. Şut çekiyor. Of! Ayağına çok iyi oturdu.
Substitution.
A Z Alkmaar hocası değişiklik için oyuncuyu ısınmaya gönderdi. Bunu bir süredir bekliyorduk.
Heyecan verici bir son bizi bekliyor.
Six added minutes has been indicated.
Umarım aklından geçenleri sahaya yansıtacak kadar vakti vardır. Batshuayi.
Martins indi. İşte karşı hücum için fırsat.
Muslera.
Buraya kadar maç bitti. Galatasaray hangi açıdan bakılır?